Dostlarım yeni video hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle hemen çok kısa bir vaktinizi alacağım videoya geçmeden önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son videomuza artı 18 abone geldi ve 50 like geldi. Buradan abone olan, like atan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kusura bakmayın vaktinizi aldığım için. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şöyle pazarımızda 18 won 177 emlik bir satış olmuş. Efsanevi Yakut gitti. Ateş ayakkabısı artı 6 gitti. Alevler gitti arkadaşlar. Şöyle aldık parayı üzerimize. Son bir kumar. Artık yeter. Çok sıkıldım bu şeyden. Sizleri daha fazla sıkmak istemiyorum. Oha bu ne lan? Al hemen. Evet. Şöyle arkadaşlar gidelim buradan beraber vuralım. Bir tane de bize vardı. Eğer bu geçmezse bir daha denemeyeceğim arkadaşlar. Satacağım bizim elimizdekini de. Çünkü çok para gidiyor. Yani böyle gitmiyormuş gibi gözüküyor ama para gidiyor arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5'te vurdum. Geçti. Hadi STR Otsaf. STR yok. Tamam güzel. Buradan arkadaşlar bunu satacağım. Artık bir tane STR Ortsav alırım. Savaşçı karakterimi, çünkü neden alacaksınız derseniz de şöyle Vayne'i kullanacağız arkadaşlar. Çünkü bir önceki videoda Vayne'i kullan çıkmıştı. Vayne'i kullanacağım için savaşçı karakterimle planlarım var. İlk önce yüksek bir dolunay KDP düşürme amaçlarım var. Ort işi kasacağım. Sargı bezi artılı kasacağım. Yani böyle direkt yüksek seviye, yüksek para getirecek artı basmalar, silahlar düşünmeye çalışacağım. Ondan sonra o karakteri en son böyle artık örümcek zindanında 10-15 gün çar kasarken işte sersemlik kalkanlı olur, HP'li itemler olur vesaire düşürmeye çalışacağız. Artık en son böyle 10 gün 15 gün kala Vayne'in bitmesini 75'e açacağım. Sürgüne takılacak arkadaşlar da 10-15 gün. O şekilde bir planım var. Sizin yorumlarınız çok değerli arkadaşlar. Burada yorumları belirtin fikirlerinizi. Şunu yaparsan kazanabilirsin diye. Yani bu 60 won'u çıkarmak gerekiyor. Hatta bu 60 won'dan daha fazlasını çıkarmak gerekiyor. Bir yandan bu çara Nemer'e girerken zaten çarı görüyorsunuz şu anda 111 level'i bıraktım. 111 level oldu. Bu çarı 120'ye atacağım. Onu da arkadaşlar dediğim gibi fikirlerim bu şekilde ama tabii son karar sizlerin. Bir kararlarınızı arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Devam edelim. Geçti bu artık. 15 won'a da birazcık kumara girelim. Tabii ki kumar almazsa olmaz. Şunu bir artı 6'ya deneyelim. O şekilde birkaç tane item bakalım. Güzel bulursak alalım arkadaşlar. Evet bunu alıyorum arkadaşlar. Şöyle 87 saldırı değeri. Saldırı hızı 2'de 2 veriyor. Bunu savaş karakterimi alacağım. 4 won 80'im. Emirlere ne olmuş ya? 2 gün emire girmedik. 18 emir düşmüş. Toplayacağım arkadaşlar şöyle 400 emlik. Hemen ondan sonra açmaya başlayacağım. Bu sefer de şehir bekçisi bizlere eşlik etsin. Şöyle şunu ortaya çekeyim. Alabildiğim kadar aldım arkadaşlar. Kaç almışız? 5, 10, 15, 20, 22 tane. Titan dioksit istiyorsa buradan bol bol verirse, vermezse de canı sağ olsun. Ne ara doldu. Ne ara doldu. Hemen boşaltıp geliyorum. Evet tekrar geldik. Hiç atmamış bu arada titan dioksit.
Tabii ki atman lazım. Şöyle karanlığın sandığını açtık. Bunun o zaman zümrüt çıkaracağız bundan acaba. Titan dioksit güzel. Bir tane daha verirse buradan kazanç elde etmiş olacağız. Şöyle birazcık hızlandıralım. Alan bitti. Hemen geliyorum. Evet, hemen geldik. Şöyle tekrar boşalttık. Çıkmadı. Az sandık kaldı artık oyun. Bir tane daha istiyoruz senden. Yay, ah 27 ortalama. Şu 14 ortalama. Hadi oğlum oyunum. Yap şovunu. Şöyle tek tek gidelim biraz da. Şundan artık bir tane zümrüt. Zümrüt <laughs> yalnız. Yok sanırsam 2 won içeri girdik. Girdik. 28 ortalama 10 kritik. Oha. Bu para eder mi ya? Bunu ben basarım artık 9'a, bu kalsın. Güzel. Evet arkadaşlar, Cennetin gözü kolyemiz gitmiş 10 won'a. Şöyle üzerimize alalım 18 won'a. Bir yolo da verdim bu arada, lanet kitabı maşallah diyeyim, çok güzel geçiyor. 12 tane kaldı. Evet arkadaşlar, bunu 10 won'a alıyorum. Şu anda canlı yayındayım. Çar kasacağım. Belki gelen olur diye bakalım. Deneyeceğiz şansımızı. Bunda hem savunma 4 var hem de böceklere karşı 30 var. Artı 1 10 won. Şöyle hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, yakut satıldı. Şöyle yakutun parasını üzerimize alalım. Bir tane beşgen kalkan buldum. Hemen onu sizinle beraber şöyle alalım. Evet bu arkadaşlar 5 yarı 8 güç. Bu işimizi görür. Bunu alalım bir 2.34'e. Bir de 16 won paramız kaldı. Ona da bir tane hemen yakut alacağız. Evet şöyle bir tane STR orta var arkadaşlar. 12 won'a aldım. Bunu hemen bir artı 4 yapıp geliyorum. Buradan bize kahramanlık ve pelerin lazım. Çark kasarken. Kutsama, saldırı hızlı da olur. Delici şansı, siyahat, ejderha madalyası, pelo güzel. Maymun verme de gene açarız maymunu. Belki tip 6 ise pelo verdi güzel. Bir kere de böyle şaşırt demirci ver be. Hani tamam istemiyoruz da. Hani efsun nesiz diyecektim, tam verdi. Evet şöyle bir ok dişini verelim. 8 tane kaldı dedi arkadaşlar. Şöyle kahramanlığı çıkardık, bir de demirci kitabı çıktı. Bir de nerede bizim yakutumuz? Şöyle yakutumuzu takalım. Hayırlısı olsun diyelim. Evet şöyle tekte artı 6 olacak mı bakalım. Vurduk. Tabii ki de olmadı. Neyse sıkıntı yok. Bir ay iş açacağız şöyle Nemere için. Nemere'ye bol bol yaşam kutsaması lazım. Artı 6 basarken tekrar ben kayda girerim arkadaşlar. Şöyle ikinci kez artı 6'ya deneyelim. Güzel, artı 6 yaptık. Arkadaşlar 10 sandık atmış. İyi. Allah gene geçen beni kesti, bu tekrar beni kesecek. Kaçıyor. Bakalım. Buradan hiç şöyle iki tane falan atmadı yani Titan Dioksit. Ben izliyorum diğer arkadaşları da. Atıyorlar, bir bize atmıyor oyun. Tamam, Titan Dioksit de atsın da iki tane atmasın. Oyun tamam. Hadi.
Yapma oyun. İyi, iyi. Tanrıların meyvesi vermiş. Arkadaşlar şöyle son 2 won paramız var artık. Bunu da bitirelim. Hatta 2 won da değil, daha düşük. Şöyle biraz nemeri açalım bakalım. Bir tane dioksit istiyoruz tabii ki de. 4 ortalama. Of, attı be. Helal olsun oyun. Zehir 8 beceri. Hava kılıcı BK güzel. Hadi oğlum bir tane daha oyundan. Son kaç sandık açabiliyoruz? 4 sandık. Zümrüt işlemesi, keten kemer, yap şovunu, beceri kitabı, titan dioksit. Helal lan oğlum oyun, helal. Vallahi güzel ha, iyi katladık. Bayağı bir anda katladık. Devam. Son 2 tane daha alabiliyoruz. Aslan kılıcı, kitap sandığı, güçlendirmesi, mutluluk yelpazesi sonuncu arkadaşlar. Arkadaş pazara kurana kadar ben bütün parayı bitirdim. Buradan bir tane daha vermedim mi? Vermedin. Ama sorun yok. 2 tane verdi. Son paramız ya. Oyun hemen para bitiyor böyle. Tak bir yerden bir şeyler atıveriyor bize. Canım oyunum. 2 won 10 M. Burada 6 won. Tanrı'nın meyvesi ne kadarmış peki? O da en son 1 won 50 M'e gidiyordum. 1 won 20 M'e kadar düşmüş. Sıkıntı yok. 7, 8 won gene paramız var. Gayet temiz. Dostlar ne oldu biliyor musunuz? Çok kötü bir şey oldu valla. O kadar kötü ki anlatamam. Çok acı verici bir şey. Size buradan acı istemem ama acımı dile getirebilirim. Ben sabahtan beri burada konuşuyorum işte. Sandık açıyorum. Pet açıyorum. Burada Razadorları falan açıyorum. Hepsini açıyorum ama arkadan benim yan çar 35 levelde kalmış ekran. Hepsini boşa konuşmuşum. Hepsini boşa açmışım. Boşa boşa. Hepsi boşa gitmiş. Şöyle söyleyeyim. 9 wonluk bir sandık açılımı yaptık. Hydra'dır, Nemere'dir. İki tane de Razador aldık arkadaşlar. İkisi de tip 1 çıktı. Bu aslında güzel başladı ama tip 1 verdi yani anlamadım. 12 gün 1.6 1'e 1 defansı var. Şöyle 9 sandıktan arkadaşlar, 9 10 sandıktan kötü ruh konma kartlarımız nerede? Kötü ruh konma kartlar. 8 tane arkadaşlar kötü ruh konma kartı, 2 tane titan dioksit, 1 tane alev, 1 tane tanrının meyvesi aldık arkadaşlar. Şurası 4 won yapar, 5 won yapar, 6 won yapar arkadaşlar. Burası da 8 çarpı 2'den desek 1 won en kötü yapar. Kaç? 7 won, 2 wonluk bir zararımız oldu ama tabii bir won'u da yani Razador yumurtalarından gitti arkadaşlar. Evet dostlarım, kamera donuyor, kusura bakmayın vallahi. Şu tılsımı hediye etti arkadaşımız. Şaman Kor bir arkadaşımız. Şu muharebe kılıcını hediye etti kendisine, buradan çok çok teşekkür ederim vallahi. Bunu yansıtırız güzel bir donate. Buluruz büyük ihtimalle böyle 38-40 ortalama filan. Çok da uçamayız tabii ki. Bir de Raki arkadaşımız şunu hediye etmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama hediye hediyedir. Teşekkür ederim buradan kendisine. Raki'ye de teşekkür ederim. Şaman Karo teşekkür ederim. Abone olduğunu teşekkür ederim. Like atana teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Devam edelim. Evet dostlarım, şöyle Nemere'ye girdik. Buradan Eno arkadaşımıza ve Cutters yani Elbistan arkadaşımıza teşekkür ederim. Aleykümselam, buradan da selamlarını alayım. Hemen şöyle Nemere'yi keserken sizlere tekrar kayda girelim dostlarım. Evet dostlarım, yeni günden merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle sizlere hemen göstereyim. Paramız 26 won var. 26 won'a ne aldınız der, hani para nasıl geldi derseniz şöyle hemen göstereyim sizlere. Titan kalkanımız gitti. Artı 9'a bastığımız bizim bir tane vardı biliyorsunuz ki. Onu 25 won artık sattım, ondan kurtuldum arkadaşlar. Onun harici titan dioksitler gitti. Alevler gitti. Artı 9 bizim zırhımız vardı rüzgarlı 34 verlik, o gitti. Ölümcül peke gitti arkadaşlar. Burada da bir 7 wonluk 173 M'lik bir paramız var. 33 M 2 won da burada 35 won paramız var arkadaşlar. Bunlar kaldı elimize, gitmiyor. Yani şimdi bu parayla arkadaşlar birazcık kol ya da ayakkabı bakacağım. STR'li ya da kol küpe bakarım. Yani artık hafiften böyle STR itemler alayım. Çünkü metin kırmayı da düşünüyorum. Ondan sonra ama böyle alacaksam 40 STR falan almayı düşünüyorum. Bir item, yani güzel bir item almayı düşünüyorum. Bakalım şunların birazcık fiyatını düşüreyim şu ikisinin. Satılsın, bize para kaynağı olsun. Başta şöyle 5 tane bir yavrucuk aldım. Çünkü <clears throat> hepimiz olmadığı için arkadaşlar. Nakit para yatıramadığım için pork şeyimiz bitti. Petimiz bitti. O yüzden belki bir tane yavru çıkartırız diye ümit ediyorum. İlk şunu açacağım. Yaşam kutsası <laughs> baya kötü. Arttırma kağıdı kötü. Liderin kitabı kötü. Porky. Ulan oyun. Ulan oyun. Gene güldürdün yüzümüzü be. Oh be, 120 gün kafamız rahat. Ulan çıkmaz ya açıma. Vallahi çıkmaz ya açıma. Hadi şunu da açalım. Geçit bileti 3 tane. Güzel. Sen bu parasını çıkarır. Ulan o yemin ederim var ya, güzel şanslıyız. Maşallah derim şöyle. 200 M arkadaşlar. 220 gün 3 ay kafamız rahat. Hatta ne 3 ay, 4 ay kafamız rahat arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu, yemin ederim ya. 10 numara oldu. 5 yıldız oldu. Devam. 33 puanla artık güzel bir item bakalım. Evet arkadaşlar, alacağım itemi buldum. 10 numara bence. Fiyatı da uyguna geldi. Yani çok da böyle tam ideal ama birazcık piyasanın altı. 32 won'a 2000 EP, 10 kritik, 40 saldırı değeri arkadaşlar. Şöyle böyle ilk yarı elit itemimizi almış bulunmaktayız. Gözleri de açık yerleştirilmiş. Valla ben beğendim. Hem 2000 EP, 10 kritik, 40 saldırı değeri. Temiz temiz. Bu güzel oldu valla. Şöyle takalım. Bunu da arkadaşlar satarız. Şimdi Nemere'ye gireyim, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle Nemere'yi kestik. 8 tane sandık aldık. Bu arada fena kestim ya. Bir tane falan ne yaşam bastım. 2 tane de bir tane bastım. 8 sandık attı neyse. Şöyle açalım, belki bir tane titan dioksit verir. Hadi oğlum yapma be. O kadar emek veriyoruz be.
Oo, vermiş lan. Burada vermiş. Görmedim vallahi. Helal lan oyun. Şimdi arkadaşlar ilk çarımızı kasmak için arkadaşlar anlaşma yaptık. 31 levelmiş. 61 level'e kasacağız. 2 won para alacağız. Hemen savaşçıya geçiyorum. Evet şöyle arkadaşlar 2 won'u aldık. Arkadaş 32 level yaptık. 61 levelde görüşürüz. Evet arkadaşlar, arkadaşı 61 yaptık. Eline sağlık dedi. Şöyle göstereyim. 2 won aldık. 1 saat 20-25 dakika falan sürdü. 200 tane pelo gitti gitmedi arkadaşlar. Zaten şuradan görüyorsunuz. Yani görmüşsünüzdür. 2 won da buradan kazandık. Yani hem Nemere döneriz. Nemere 4 saatte bir 2 won oradan kasarız. 1 saat bunda 2 won kasarız. 1 saat Razor'dan 1 won kasarız derken bu şekilde arkadaşlar geliştirmeyi düşünüyorum. Tabii birkaç gün sonra da bunda arkadaşlar nakitim olunca yağma kartı alacağım app yatırıp. Şu an nakitim olmadığı için alamıyorum. O yüzden Vayne'i bekletiyorum. Vayne gelecek video arkadaşlar başlamış olur. Kusura bakmayın. Bu video başlatacaktım ama app'ten dolayı sıkıntılar oldu. Arkadaşlar bir tane daha arkadaşımızı bulduk. Şöyle 21 level. Bunu da 61 level'e kasacağız. 2 won karşılığında. Ve sizlere hızımı da göstereyim arkadaşlar. Bir tane pele atıyoruz. Arkadaşlar bakın burada 29 ve 30 level oldu. Daha 2-3 tane falan pele attık. Şöyle hızımız bu şekilde. Şu an zaten 31 level falan olur ya, 32 dolar hatta. Aynen bayağı iyi ya, güzel. Şu anda kahramanlık da yok. Lider takıyorum kahramanlık yerine. Yani şu iki oda hemen dolmuyor bile, öyle söyleyeyim sizlere. Mesela bir tanesini burada atıyorum pelerini. Hani slot çıkmadı, slot yetmediği için. Bu şekilde kasıyoruz. Biraz da şu çiçek sandıklarını biriktireceğim. Birazdan liderin kitabı çıkarsa buradan mis gibi bir saate falan yapmış oluruz maksimum. Ulan bir tane çevirmedim, iki tane liderin kitabı çıktı arka arkaya. Bu da benim şanssızlığım işte ya. Ama sıkıntı yok. Liderin kitabını hemen çıkardım yani. Videoyu kapattım. Biz çeviremedim sandıkları, hemen ilkinde çıktı. Hatta ilk ikisinde çıktı. Bakalım 33 çeviri oldu şöyle. 34, 35 olursa mükemmel. Olur mu 35? Yok olmaz, o kadar değil ya. Biraz daha bak. Şurada da bir tane pelerin atayım, 35 olacak. Oldu bile 35. Efsane kasıyoruz ha. Buradan deli para kazanacağız. Arkadaşlar 40 dakikada ya da 50 dakikada maksimum arkadaşı 61 level yaptık. Şöyle bir oda daha çeker misin dedi. Son bir oda daha çekelim. Şöyle slotlar biriksin. Çok güzel para kastık bu arada. 4 won. Yani 2 saat 2,5 saatte falan. Diğer arkadaşı biraz zor kastık. Onun da XP bonusu düşük diye ama sorun yok. Bu arkadaşla bir de liderin kitabıyla falan iyi hızlıca kastık. Hem Nemere hem bunu yaparsak daha tatlı olur. Tabi. Canlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Ben bekledim bakalım biraz belki arkadaşlar yazarsa diğer videoda artık gösteririm sizlere. Yani 50 dakikada 2 won, diğerinde arkadaşlar 1 saat 20 dakikada 2 won kastık. Yani toplam 2 saat 10 dakikada 4 won kastık. Bundan bir önce de Nemer'e girdik. Yani toplam 3 saatte arkadaşlar 6 won para kastık. Gayet güzeldi. Savaşçımızın son kez itemlerini göstereyim. 10 kritik, 8 bayılmalı, bambu derisi, artı 7 ateş, 10 ateşli, 15 ateşli, ölümcül plaka, 15 ateşli, demir kask, 30 20 böcek mi? Yok, 30 böcek miydi? 30 böcek artı bir ateş tılsımı. Şöyle arkadaşlar 8 güçlü bir tane beşgen kalkan artı 9 abonos küpe efsunları pek önemli değil ama ben hani VS'lik de almış oldum satması kolay olur ileride diye. 15 ateşli gümüş bilezik ve 1.5 kalbi 5 kritikli tahta kolye. Aretten de bir tane efsane kutumuz var. Gayet makine gibi kesiyor zaten, gördünüz sizler de. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de varsa abone olmanızı rica edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Vay benim canım kardeşim, buraya kadar gelmişsin, eyvallah adamsın. Vallahi iyi dayandın bana, teşekkür ederim. Buraya kadar gelmişken artık bir like'la bir abone atarsın, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz, eyvallah.